Herkese merhabalar. Sevgi Konteynerime hoş geldiniz. Yakın bir zamanda çektiğim dişilin süreciyle ilgili bugün erilin süreci olan videoya değinelim. Biraz gecikmeli de olsa anlatacağım bugün erilin süreciyle ilgili. Erilin sürecini değerlendirirken yer yer dişile de değineceğim. Çünkü buradaki en önemli konu eril ne zaman değişecek, eril ne zaman dönüşecek? Özelden D M'den de hep gelen sorular ve özellikle tarotla ilgili seanslarda da hep bunlara değindiğimiz için aslında gerçekten dinleyen, dinleyenlerin yüzde doksanı dişil olduğu için tabii ki dişillere değinerek erilleri anlatmış olacağım. Şimdi eril ne zaman değişecek diye dinlediğiniz zaman gerçekten süreciniz uzayacak. Sürecimizin uzaması demek daha yorucu bir yol olması demek. Çünkü herkes kendi karanlığını iyileştirecek. Mesela burada dişil kendi tarafından ihmal edildiğini düşünüyorsa, erilin herhangi bir konuda onu ihmal ettiğini görüyorsa, dişil kendini dönüştürdüğünde eril emin olun dönüşerek onu o karanlık noktasından aydınlığa taşıyacak. Yani burada rahim alanı dişilde olduğu için biraz da aslında bu videonun gecikme sebebi ondan kaynaklı. Çünkü burada emin olun biz sabaha kadar erili konuşabiliriz. Tamam, herkes bir birey ve e, en yüksek katta, yani Tanrı'nın katında eril dişil diye bir ayrım da yok. Fakat biz bu düzlemde yaşadığımız için, eril dişil kimliklerde olduğumuz için burada işte eril ne yapıyor, eril beni düşünüyor mu gibi bireysel tarot seansları da böyle ilerlediği için e, bizim yolumuzu biz uzatabiliyoruz aslında. Yani biz baktığımız zaman eril bizi nerede ihmal ediyor? Bunu biz kendimizde sorduğumuz zaman, mesela ben kendimi nerede ihmal ediyorum? Hangi işleri başlayıp yarım bırakıyorum ve tamamlamakta zorlanıyorum? Kendimi erteliyorum. Ertelediğiniz noktaları bulduğunuzda, gerçekten yarım kalan işleri tamamladığınızda alanınız açılıyor ve karanlık olan erilin size aynaladığı karanlık tarafı siz iyileştirerek dönüştürmüş oluyorsunuz. Ve e, dinlerken böyle dinlerseniz bunu ben neden görüyorum diye izler, böyle analiz yaparsanız gerçekten fayda olur. Yoksa ben erili sabaha kadar anlatırım.
Eril dişil açılımlarda, tarot açılımlarında çok güzel <laughs> anlatıyoruz, giydiriyoruz. Çünkü neden? Daha maddeci olduğu için eril, daha materyalist düşünceye sahip, maddeye düşkün hali olduğu için çok güzel yani suçlamalar yapabiliriz. Buna da çok yatkın. Çünkü görevini yapıyor eril. Eril bize karşı görevini gerçekleştiriyor. Mesela buraya da değineceğim ama şöyle gidelim. Yakın arkadaşı var. Şimdi erili ele alıyoruz. Yakın arkadaşlarıyla ilgili gerçekten çevresinde konforlu bir yer tutmuş. Değiştirmek istemiyor. Mesela öyle bir arkadaşı var ki yanlış olduğunu bildiği halde, dürüst olmadığını bildiği halde sırf onu pohpohladığı için, onun işine öyle geldiği için hayatından çıkartmıyor mesela. Yalan bir konu var erilin hayatında diyelim ki, e, bu yalan konunun yalan olduğunu bildiği halde hala inanmaya ve kendini kandırmaya devam edebiliyor. Yani burada dişil doğruyu görse bile, ki dişiller doğruyu görüyor, görür de, hatta gözüne sokar, önüne koyar tabak gibi bak bu böyle böyle diye yaptığında bile eril, erile bir etkisi olmuyor. Çünkü bir nevi hipnozda diyebiliriz. Yalnız dişillerin de hatası burada ona doğruyu söylemek, ona doğru yolu göstermek. Burada herkes birbirinin yoluna, yolculuğuna saygı duyabilmeli, hatalarına saygı duyabilmeli. Ha biraz yolculuğu gecikebilir, biraz arkadan gelebilir ama ilahi sisteme ayak uydurmalıyız. Yoksa e, biz gerçekten birlikte olacağız ya da biz hırs yap, yaptığımız zaman, hırs yapıyorsak burada dürtüler ve özlemler çok önde. Artık dişil birçok yolu kat etti ama burada artık iş daha çok erile düşüyor. E, sistem geciktirebilir ve sistem geçmişte yaşadığı deneyimleri tecrübe olarak yaşa diyor erile burada. Ee, burada eril karanlıklarıyla yüzleşme cesareti göster- göstermeye başladı. Çoğu eril e, gerçekten bu çok açığa çıkmış durumda. Kendini iyileştiren, kendini şifalandıran ve cesaret gösteren, buna cesaret gösteren eriller var. E, belki bazıları bırakmakta böyle Bir amak kalmış, yani çok az bir zamanı kalmış da olsa değişim, benim canım güzelliklerim, değişim kesinlikle içten gelen bir şey. Aydınlanma tek başına gerçekleşiyor. Dışarıdan bir etkiyle olmuyor. Bu her zaman ve her yerde böyle. Bütün aydınlanmalar, ışıklar önce içeride yanıyor, sonra dışarıya aydınlanmaya, sızmaya, onun ışığı gelmeye başlıyor. Önce içeriden, ama bunu kişinin öz iradesi ve cesaretiyle birlikte, çabasıyla birlikte gerçekleştireceği bir durum. Ama o kadar maddesel bir dünyada yaşıyoruz ki dişil kadar sezgisel ve çok derin merhamete sahip olmadığı için benim güzel erillerim burada da bir parça gecikmeler yaşanabiliyor. O yüzden birbirimizin süreçlerine saygı göstereceğiz. Gerçekten yolumuz o zaman o kadar da uzamaz saygı gösterdiğimiz, olanı olduğu gibi kabul ettiğimizde. Şimdi eril geçmişte yaşadığı karmaları vardı. Bunları çok güzel sistem ödetti ve o yaşadığı karma ödemesiyle şu anda daha analitik zekada. Analitik, analitik zekası aslında sürekli vardı, her zaman vardı. E, fakat eskiden analitik zekasını ben alanında kullanıyordu. Bencillikte, benim isteklerim, benim arzularım, böyle benim zevklerim burada kullanıyordu. Analitik zekasını şu anda daha çok birleşmiş olan ikiz alevler e, burada kaybetme korkusunda yaşıyor. Kaybetmek istemiyor. Ne yapacağını bilen bir eril var. Ne yaptığında kaybedeceğini bilen bir eril var. Yani sebep sonuç ilişkisini çok güzel analiz eden bir eril var. Hani ne yaptığım zaman bu e, dişil beni terk eder, bunu çok iyi biliyor. Eskiden tek önemsediği şey kendi zevkleri ve çıkarları idi. E, şu anda sorgulama halinde. Yani daha çok bu düzlemi sorguluyor, bu dünyayı. Neden geldik, nereye gidiyoruz, ne yaşıyoruz? Yani yeme içme ve burada kısacık süren bu hayatın bundan ibaret olmadığı, artık bunu fark etmeye başladı. Bu üç boyutlu dünya düzenini anlamaya çalışıyor artık. Farkındalığı yüksek anlamda değişti. Değişmeye devam ediyor.
Burada zevkleri ve çıkarlarını kendine, sevdiklerine verdiği zararı daha farkında. Olgunlaşma sürecine gerçekten giriş yaptı birçok eril, böyle diyebiliriz bunu. Eskiden içinde bulunduğu açgözlülük duyguları, e, arada şu an için hali hazırda hala yoklasa da artık geçmişte yaşadığı kayıplar, özellikle e, dişiliyle uzak mesafede kalıp bitişleri ya da bunu yaşayan da çok eril oldu. Maddeyle ilgili iflaslar, maddeyle ilgili zorlu deneyimler. Şu anda bunlar artık tecrübe olarak cebinde. Bunlarla ilgili çok güzel analizler yapıyor. Hani ne yaparsam neyle karşılaşırım? Bu güzel bir başlangıç. Farkındalık yolunda, aydınlanma yolunda. Yalnız hala tam bir dönüşüm yaşanmış değil. Tam bir dönüşüm yaşanması için aslında sistem e, Satürn döngülerinde, büyük arkanaların kule, metamandala haritasında kule bize e, mecburi dönüşümü anlatır. Böyle Mars'tır, yani mecburi yıkımı anlatır. Sancılıdır. Geçmişte bunu çok güzel deneyimledi. Hala deneyimleyecek olan belki erillerim tabii ki var. Fakat deneyimleyenler artık o kadar canı yanmadan geçişler yapacak bu süreçte. Bu uzun bir yolculuk. Yani böyle e, inişleri çıkışları olan bir yolculuk. Bazen çıkmaz sokaklara girip oradan çıkması, doğru yolu bulması burada zaman alabilir. Fakat dişilin kendini iyileştirmesi, burası önemli. E, dişille bağlantılı. Neden en başta öyle başladık? Çünkü dişilin kendini, gölgelerini, egolarını iyileştiriyor olması, enerjik olarak kendini yükseltmesi erili çok etkiliyor. Çünkü dişilde rahim var, yaratım alanı var. Rahim alanı iyiyi, kötüyü, güzeli, çirkinin ne varsa her şeyi yarattığımız alandır. Aslında enerjilerin en çok orada biriktiği alandır. Ee, o yüzden dişilin ego çalışmaları çok kıymetli. Kendinizle ilgili helalleşme çalışmaları, atalarla ilgili yaptığımız çalışmalar çok kıymetli. Bu erile yön veriyor. Yani dişil iyileştiği zaman eril iyileşiyor. Bu, burası karışık gelebilir. Biz bu dünyaya gelmeden önce bir sözleşme yaptık. Bu sözleşme şu anki bilincimizle hatırlayamadığımız bir sözleşme.
Yani sözleşmemizde adımız, yaşadığımız iklim, siyaset, şehrimiz, ülkemiz, her şey var ki ikiz alev gerçekten sizin diğer yarınız ve diğer yarınızla yaptığınız bu sözleşmenin önemi çok büyük. Yani ben bu dünyaya gelirken bu, bu karmaları çözmek için gönüllüyüm diyorsunuz. Ve Tanrı dağlara yükleyip dağların kabul etmediği o büyük yükü insanoğlu kabul etmiş oluyor sözleşmesinde. Fakat şöyle de bir enteresan durum var ki siz o büyük yükü üstlenirken o sözleşmede o büyük kaosu, acıyı kabul ederken işte dönüşüm o yüzden çok zor. Şimdi erile de geleceğim. Dişil gerçekten o kadar güçlü ki yaratıcı o verdiği karma, o verdiği, e, verdiği diyorum ama şu anki bilincimizle verdiği, yaşadığınız bu acı deneyim kaldırabileceğiniz gücü de veriyor. Tek başına bize acı veren, böyle kaos yaratıp duran bir yaratıcı yok. Biz bunu dönüştürecek gücü de sahibiz. Bunu da verdi yaratıcı. Ama bizim enerjimiz karanlıkta olduğu zaman, bizim enerjimiz bu eril nasıl dönüşecek diye baktığımızda ya da olaylara böyle yaklaştığımızda ki eriller de böyle görebilir. Dönüşmeyen de birçok dişil var. Karmanın içinde devam eden birçok dişil var. İşte burada kendimize bakarak dönüşeceğiz. Buradaki dişilin yin enerjinin öncüsü olması, sezgiselliği ile yaratım gücünün e, öncü olması. Çünkü rahim enerjisi dedik ya. Erilin ise yang, eril enerjinin, e, materyalist enerjinin dünyaya düşkünlüğünün öncü olması, hırsın aslında maddesel alanın çok önde oluşu, buraya tema etmesi aslında kişilerin çok zıt gibi görünüp bir araya gelebilmeleri asıl konu. Yani tek başına ne eril bir şey olabiliyor, bir baltaya sap oluyor, ne de dişil. Burada o zaman hani dişil videosunda da anlattık ya, sadece Allah bir Adem'i yaratırdı ya da Havva'yı yaratırdı, diğerine gerek kalmazdı. Hayır. İkisini bir etmenin manadaki anlamı ise İkiyi birlemektir arkadaşlar. Tasavvufta geçer ve tasavvufta derler ki ikiyi bir etmeden kapıdan giremezsin. Kapı kalptir. Kalp kapısından girmek için gerçek sevgi ve cennet alanına e, görebilmek, duyabilmek ve huzuru hissedebilmek için ikiyi birlemek. E, bu da erilin çok dünya, yani dünyaya düşkün ve dünyevi oluşu, orada çok aşırıya gitmesi, dişilin çok manacı, sezgisi yüksek, ibadet çok yapıyor oluşu gibi dişilin de kendi alanında çok aşırıya gitmesi. Burada tasavvufta ikiyi bir edeceksiniz derler. İki bir olacak. Nasıl olacak? Dengeye gelerek. Ne çok ibadette kendini haddini aşacaksın, ne de çok dünya zevklerine düşerek kendini aşacaksın. Bir hocamız derdi ki, elin işte gözün oynaşta olacak. Ama bu nasıl algılıyor şu an insanlar? Ee, onu şu an anlatmayacağım da. Yani sizin hem manada zevk duymak, hem manada coşmak, aynı zamanda girdiğiniz ortamda da onun zevkiyle yaşamak. İkiyi bir etmek demek, hem parayla bir haz yaşamak, gezmekle, bu dünyadaki tatlarla haz yaşamak her anlamda, aynı zamanda da ibadetlerinize de yer verebilmek. İkiyi bir etmek demek, dişille erilin bir araya gelerek zıtlıklarını yitirmesi, aşırılıklarını bitirmesi. O yüzden tasavvufta ikiyi bir etmek çok geçer, çok anlatılır. Aydınlık ve karanlık, yin ve yang olarak ikinin birlikte oluşu, e, tek başına bir şey olamadan ikisinin bir araya geldiği zaman ikisinin birlikteliğinden çıkan enerjinin gerçekten dünyayı dengeye getirecek kadar büyük bir enerji olduğunu da söylenir ki bu çok doğru bir şey zaten. Kolaylıkla dönüşüm diliyorum. Kendinize kolaylıkla diye niyet edebilirsiniz her sözünüzün başında ve sonunda. E çünkü kolaylık var, evrenden torpil var. Neden istemeyelim? Kolaylıkla ve güzellikle olsun. Bugün dilimin döndüğünce bunu anlatmaya çalıştım. Ee, yine e, sevgiyle dönüşmeyi niyet edelim arkadaşlar. Böyle kolaylıkla ve sevgiyle olsun. Tekrarki videolarımızda görüşmek dileğiyle, sevgiyle ve aşkla.